Kaya
Şarkı yapıyoruz. Müziği ver Kaya.
Giray ile Enes Batur yorumlara şarkı tepki yapıyoruz. Gelsin.
Enes'in görevi o saat çekti ilgimi. Abi ben buldum şifreyi, haykırdım ulan. Biz profesör müyüz? Özleyenler eski evi. İnce Enes Batur'un sesi, fark ettiniz mi? Kimlerle oynuyordun? Sana abone olurum. Enes abi hani sondu? Abi biraz da challenge yap. Cesur'la daha fazla video için artı bir
Aa, Cesur, Cesur Enes Batur'un köpeği.
değil. İnşallah on milyon abone olursun abi.
Aa, bu Bora Aktaş yani iyi bir adammış. Allah, Allah razı olsun. İnşallah olursun abi. Amin.
Amin. Yıl oldu iki bin on yedi, hala benim G T A beşi kaldıran bilgisayarım yok, çomak yesin. Adam atladı. Neden atladı? Nerelo dans ediyor, bilmeyen yok. Enes sağ ol. Adam atladı. Neden atladı? Nerelo dans ediyor, bilmeyen yok. Enes sağ ol. Adam atladı. Neden atladı? Nerelo dans ediyor, bilmeyen yok. Enes sağ ol. Adam atladı. Neden atladı? Nerelo dans ediyor, bilmeyen yok. Enes
Bitirek mi?
bizi bırakmaz Enes abi tam bir reis. Öpsünler beğen herkesi, komik montaj üç gelsin. Oyun linki nerede? Artık devamı gelsin. Abi çok yakışıklısın, hiç şırdan yedin mi? Enes'cim beni al, evcil hayvanın ben olayım. Ne olursunuz yorum beğenin de ünlü olayım. Yüzünü mora boya, amcanı yalarım, sana kızlık yakışıyor. Ağda bandını ısıtmazsan tabii çıkmaz.
Bo yo
Küçük pipili
ko ye
süpersin.
la Josh
Hepsi deli lan, defol git, başka ne isterim?
La git be.
Adam atladı. Neden atladı? Nerelo dans ediyor, bilmeyen yok. Enes sağ ol. Adam atladı. Neden atladı? Nerelo dans ediyor, bilmeyen yok. Enes sağ ol. Adam atladı. Neden atladı? Nerelo dans ediyor, bilmeyen yok. Enes sağ ol. Adam atladı.
Neden atladı? Nerelo? Dans ediyor, bilmeyen yok. Enes sağ ol. Adam atladı. Neden atladı? Nerelo? Dans ediyor, bilmeyen yok. Enes sağ ol. Adam atladı. Neden atladı? Nerelo? Dans ediyor, bilmeyen yok. Enes sağ ol.
Like at diyor abi. Like at. Dur bir kere.
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir yorumlardan şarkı yaptık. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan
Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın abi. Bu arada Ramazan ayındayız. Herkesin orucunu Allah mübarek. Hemen herkesin orucunu Allah kabul etsin inşallah, amin. Bu tür videoların devam gelmesi için yorum yapın. Yorum yapanın kanalına abone olacağım abi. Yorum yapıp kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.